Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Nisan ayı tarot açılımınızı yapıyorum. on iki ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. Ee, arkadaşlar on iki soru soracağım. üç tane kart seçerek her e, soruya e, farklı destelerden. Ayrı Koç burcuna yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bakalım bakalım. on iki tane kart seçeceğim. Buraları sardırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım yaşam koşullarını sorguladığınız benliğiniz ne olacakmış? Bir yolculuk var. Bir yolculukla ilgili bir e, sorguladığınız e, bir durum olabilir. Bir yere gitmeniz lazım, gerekebilir. Özellikle e, bir yolculuk yapacağınız, belki de yüklerinizi e, geride bırakacaksınız. Artık daha aydınlık ışığa doğru gideceksiniz. Bu durum sizi asa ası evet bir fırsatı da yakalamayı getirecek. Belki bu fırsatı gittiğiniz yerde yakalayacaksınız.
Yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat, daha tutkuyla yapacaksınız ama e, ihmal etmeyin dedi. Burada e, özellikle e, yapmak istediklerinizi yapın, harekete geçin, eyleme dökün. Sakın böyle uyuyup kalmayın dedi, geç kalmayın dedi bu konuyla ilgili. Bakalım e, parasal konularla ilgili gündeminiz ne olacak? E, parasal konuda evet e, sevineceğiniz bir durum olacak. Bunu ruhen duygularınızla daha çok hissedeceksiniz. Beklediğiniz bir para vardır. Belki yavaş gelebilir ama sonunda gelecek size dedi. E, siz kararlı bir şekilde e, yolunuza devam edin e, ve sabırlı olun. Daha sonra çok sevineceksiniz dedi. E, para konusunda daha mutlu olacaksınız. E, Koç burçları e, Nisan ayında e, para konusunda sizi mutlu edecek, sevindirecek e, paraların geleceğini kendinizi çok iyi hissedeceksiniz para konusunda. Evet, bakalım kardeşler ve aile hayatınızla ilgili e, baktığımda özellikle burada e, kardeşler arasında belki de farkındalıklarınız biraz olabilir. E, ya da bir farkındalık oluşmuş olabilir hayatınızda diyebilirim. E, birileriniz belki de daha fazla dini işlere yönelebilirsiniz ya da büyük bir farkındalığınız olabilir. E, aranızda belki de kupa beşlisi biraz geçmişle ilgili bir pişmanlık, bir küslük olan insanlar olabilir. Geçmişte yaşanan bir durumdan dolayı yaşanılan bir e, sıkıntı olabilir. Bu gündeme gelebilir Nisan ayında. Bu konuyla ilgili yenilenme, yani bir, bu konuyla ilgili bazı şeyleri gözden geçir, yeniden ele dedi, yenilen, yenilen dedi, e, tazelen dedi. E, özellikle e, bu konuyu artık e, geride bırak, yeniden yenilen bu konuyla ilgili dedi birçok kişi için. Evet, veya da yenileneceksiniz artık, bu konu iyileşecek dedi. Evet, bakalım, çünkü birçok şeyi e, kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden bu konuyu bırakmanız gerektiğini söyledi. E, bir yerden gelecek bir para var mı diye baktığımda evet dedi buradaki durum. Bahçe ve kapı, beklediğiniz veya e, istediğiniz bir şey varsa toprak olabilir, miras olabilir. E, evet dedi, çünkü burada kupa ası evet dedi, mutlu olacaksınız dedi. Hayallerinize kavuşacaksınız, dilekleriniz kabul olacak dedi. Bu konuyla ilgili de para konusunda e, Koç burçları galiba Nisan ayı sizin için uğurlu bir ay olacak herhalde. Çocuklarınızla ilgili ne dedi bakalım.
Ee, çocuklarınızla ilgili dinlen, yenilen dedi. Biraz dedi dinlen dedi. Ondan sonra onları dinle belki de. Onları e, e, yepyeni böyle taze fikirlerine, fikirlerinle dinle veya onları biraz daha anlamaya çalış. Zihnini boşalt, dinlen, yenilen, onlara dua et dedi. E, belki onların dualarındasın dedi. Güneş kartı çok büyük bir güneş kartı, pozitif bir kart. E, eğlence, neşe, mutluluk, ondan sonra şans, her şekilde söyleyebiliriz. E, belki onlarla ilgili çok böyle e, aydınlanma, çok güzel, e, büyük bir aydınlanma yaşayabilirsin ki e, buradaki meditasyonla da ilgili, duayla ilgili büyük bir aydınlanma yaşayabilirsin. Seni aydınlatabilirler. E, onlarla ilgili bir sevineceğin bir durum olabilir. Özellikle geçmişle ilgili de bırakamadığınız bazı durumlar var burada dedi. Ya sizin ya çocuklarla ilgili bir geçmişteki bir acı da olabilir. O arada sırada hatırlayabilirsiniz. Onu hatırlamamanız e, tavsiye edebilirim burada. O kadar güzel olurken ki güneş kartı herhalde bunu da yenebileceğinizi düşünüyorum. Geçmişte yaşanan bir kırgınlık, dargınlık olabilir. E, geçmişle ilgili bir kırgınlık, dargınlık olabilir ama güneş kartıyla bunu da yenebileceğinizi düşünüyorum. Yine de burada güneş kartını öne alayım. Evet, bir bakalım arkadaşlar sağlık konusunda Koç burcu nasıl dedi. Evet, sağlık konusunda e, mutlu aile hayatı, sağlık konusunda mutlu olmaya bak dedi. Sen ne kadar mutlu olursan ailene de o kadar e, ihtiyacın var veya aileye de e, aile olmaya veya ailene ilgilenmeye. Öncelikle denge, dengede kal, dengeli ol dedi. Çünkü mutlu olmak istiyorsan, onlarla vakit geçirmek istiyorsan, sağlıklı bir hayat istiyorsan önce dengeli ol. Hayatını dengeye e, doğru dengede kal, dengeli ol ki dengeli olacaksın. Çünkü onlarla mutlu olmak istiyorsan açgözlükten öte, yani açgözlü insanlara çok dikkat et dedi. Bu konuyla ilgili bu nedir? E, yemene içmene dikkat et diyebilirim burada biraz özellikle. E, beslenmene dikkat et e, burada. E, özellikle bunlara dikkat edersen, biraz da çevrendeki negatif enerjilerden e, kurtulursan sağlıkla ilgili bir dengeli olacağın bir süreç var. Yani belki e, ha, ailenle vakit geçirmek iyi gelebilir, sahile gitmek iyi gelebilir, farklı şeyler iyi gelebilir, yeşilli, yeşile çıkmak, doğaya çıkmak iyi gelebilir, yeşil sebzeler falan tüketmek iyi gelebilir. E, bunlar e, bir de pozitif olmak iyi gelebilir. Hayatında ne sana yaramıyorsa onları geride bırakmak, hayatına iyi şeylerle e, devam etmek, hayatındaki o dengeyi yakalamak, o dengeyi yakaladıkça da sağlığın çok daha iyiye doğru gidecek gözüküyor bu konuyla ilgili.
Yani bir şifa varsa şifalanacaksın gözüküyor. Evet, eşdeğer gördüğün kişi kimmiş dedi. Yani burada eşdeğer gördüğün, aslında örnek aldığın belki de bir kişiyle ilgili biraz eli kolu bağlı olan, kendine pek özgüveni olmayan bir insan mı artık, yoksa çok çalışan, iş çalışmayı seven bir insan mı, yoksa kendini böyle farklı bir şekilde tanıtan mı veya olduğu gibi tanıtan bir kişi mi? Burada bir üç çelişki içinde kalacaksın. Belki de bu üç çelişki içinde bir kişiden farklı farklı yönlerini alacaksın. Çalışma hayatını, işte kendini nasıl tanıtabildiğini, kendini belki de bir özgüvenden nasıl, güvensizlikten nasıl çıktığını, belki de burada her e, fikri bir yer bir şekilde toparlayıp belki de o o kişinin e, hayat hayatını e, yaşadıklarını veya o durumlardan nasıl çıktığını örnek alarak belki de örnek alacağın kişi olabilir. Burada biraz farklı e, dallara, farklı seçeneklere de baktığın gözüküyor. Sadece tek bir şeye odaklanmadığın gözüktü. Evet, atalarımızla ilgili bakalım. Büyüklerle ilgili bir durum. Evet, sen onları seviyorsun. Kalben onlar da seni seviyor geçmişle ilgili özellikle baktığımızda. Şu anki durumda bir sıkıntıları, ya onların bir sıkıntıları var ya da senin bir sıkıntın var Asa dokuzlusuyla. Ee, bir sıkıntın var ve onlar da hani belki de e, bu konuyla ilgili acaba tetikte olmak, acaba bu durumu atlatabilecek mi, atlatamayacak mı, bu sıkıntıdan kurtulabilecek mi, yoksa dikkati dağılıp farklı şeylere gidip de acaba yanlış yapacak mı? Korkabilirler, belki endişe duyabilirler. Ya sen onlara, onlar sana olabilir bu konuyla. Ama burada her ikiniz de birbirinizi kalben seviyorsunuz. Bir sevgi var dedi. Evet, bakalım arkadaşlar. Yolculuk, ne bileyim böyle öğrenmek, bir yere yazılmak gündeminde her neyse bu konuyla ilgili. E, bu konuyla ilgili e, fazlasıyla bir enerjinin olmadığını, yani kuvvetin, gücün, enerjinin olmadığını gösteriyor. Çünkü tılsım beşlisi bir yoksulluk. Para belki, ama para çok güzel çıktı. Belki parayla ilgili bir e, durum olabilir. Belki bir yere yazılacaksın. Hani yazılmak istemeyebilirsin. E, çünkü burada paraya ihtiyacın var. Ya da burada hani örneğin belki güce, bir kuvvete ihtiyacın var. E, parayla ilgili olabilir. Ama her ne olursa olsun dedi. Burada ne olursa olsun, neyle yapmak istiyorsan dedi ki sen Rabbime güven dedi. Rabbime sığın dedi. Ellerini aç ve minnettarlık, minnettar kal ne sıkıntı çektinse.
E, ne durumda olursan ol, burada minnettar ol Rabbine. Belki de bu sıkıntılardan, bu tür sıkıntılardan kurtulacaksın ve minnettar olacaksın. İşte o zaman istediğin kursa da yazılabileceksin, istediğin eğitimde alabileceksin. Belki istediğin o güce, kuvvete geleceksin, istediğin şekilde para sıkıntısı yaşamayacaksın. Sen yeter ki e, çektiğin sıkıntı da varsa yine minnettar ol, e, şükret, tevekkülde kal. Rabbim senin bu sıkıntılarından tez zamanda kurtaracak dedi ve daha da iyiye doğru gideceksin dedi. Evet, bakalım e, otorite ve kariyer konusunda nasılsın dedi. E, burada aslında bakın ufkun açık, aydınlık düşünüyorsun. Düşüncelerin aydınlık, ileri görüşlü, daha ileriye doğru gitmek hevesin var. Ee, ve burada artık arkanı birçok şeye dönmüşsün. Ee, geçmişte yaşadığın her neyse dönmüşsün, artık ufkunu daha ufuklara açıyorsun. Ama burada zaten de bir gidiş var. Kılıçların altılısıyla. Burada da arkanı dönmüş bir gidiş var. Otorite ve kariyer konusunda e, bazı şeyleri e, kuramadığın, e, otoriteni kuramadığın, işte bazı şeyleri yapamadığın, geçmişinde de aynı şekilde arkanı dönüp gittiğin gözüküyor. Bir gidiş gözüküyor bu konuyla. Ya bir işinden çıktın, e, ne bileyim, ya da işte e, yani ailede olabilir. Bir her neyse buradaki durum. E, gidiş gözüküyor ve artık bundan sonra diyorsun ki bana merhamet etmeyenlere ben de merhamet etmeyeceğim dediğin, e, kim bana ne, neyle gelirse benden de aynı şekilde karşılık alacaklar dedin. Etkiye etki, tepkiye tepki dediğin bir durum olacak otorite konusunda. Evet, kimsenin ben de gözünün yaşına bakmayacağım. Haksızlığa veya e, tahammül etmeyeceğim. E, ve e, hiç kimseye hakkımı yedirmeyeceğim artık dediğin bir süreçte olacaksın. Ve burada e, kamçını eline alıp e, kimseden belki öcünü almayacaksın ama artık bundan sonra hiç kimseye de hakkını yedirmeyeceksin gibi bir durum gözüküyor. Evet, bir bakalım. Arkadaşlar ve umutlar konusunda bakalım neler gözüküyor, neler söyleyeceğiz. Evet, onlarla birlikte olmaktan hoşlanıyorsun, çok mutlu oluyorsun. Çünkü birbirinizi seviyorsunuz, birbirinizle anlaşabiliyorsunuz. Anlaşabildiğin arkadaşların, dostların da gayet iyisin dedi. Ee, ama hepiniz yorgunsunuz. Yaşadıklarınız, geçmişte yaşadıklarınız hepinizin çok yorulduğunu gösteriyor. Yaşadıklarınız hepinizi çok yormuş, hepiniz çok yorgunsunuz. Bu konuyla ilgili gerçekten hepinizin kafası, zekası çok e, kafası çalışıyor. Mantığınız daha ön planda olacak. Duygulardan çok daha mantıklı yürüyeceksiniz ve e, bu durumdan da zekanızın sayesinde çıkacaksınız dedi. Evet, son kart bakalım, e, endişe ve sıkıntı duyduğunuz durumlar ne ile ilgili olacakmış en çok? Eyleme geçememekten, belki harekete geçememekten, geç kalmaktan e, biraz endişe ve sıkıntı duyacakmışsınız. Asa ikilisi tutkuyla yapamamaktan, ya ondan sonra belki burada bir seçim yapacaksınız, bir karar vereceksiniz. Ee, bunu, bununla ilgili bir endişe ve sıkıntı duyabilirsiniz. Yanlış karar vermekten korkabilirsiniz. Birlik olamamaktan en çok endişe ve sıkıntı duyacakmışsınız. Birlik, bir arada hareket edememek, birlik olamamak, bu tür şeylerinizde en zayıf noktalarınız, sizi en çok sıkıntı veren, endişe duyduğunuz e, Nisan ayında olacakmış dedi buradaki e, kartlar. Evet arkadaşlar, açılımınız böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. E, hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Nice güzel bayramlara. E, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.